Arkadaşlar merhaba. Birkaç ay önce bu kablosuz şarj e, alıcıyı aldım. Kutusu yok. Kutu açılımı yapamayacağız o yüzden. Çünkü seyahate çıkarken aldım. Şu anda da bulamıyorum. Biraz da tozlandı gördüğünüz gibi. Bu tüm cihazları, tüm telefonları kablosuz şarjlı hale getiriyor. Daha önce başka bir telefonun da kablosuz şarj orijinalinde vardı. Olmayınca aradım, bunu buldum. E, şimdi burada Type C çıkış görüyorsunuz. Tüm telefonlarda diyorum ama bunun sebebi e, iPhone için de var. E, eski tip U S B için de var, Type C için de var. O yüzden şu üstündeki yazıları şu anda okuyor musunuz bilemiyorum. Birazdan resimleri gelecek bunların zaten. Çıkışı beş volt bir amper yazıyor. Made in China Wireless Charging Receiver yazıyor. Kablosuz şarj alıcı. Şurasında da BASEUS ve Designed by BASEUS yazıyor. Şurada da Qi'nin simgesi var. Yani Qi destekleyen bütün standartlarda şarj edebilirsiniz. Telefonu bu aralar kılıfsız kullanıyorum ama şöyle koyacağım. Eski bir kılıfı buldum buradan. Telefonunuza koyuyorsunuz. Arkaya kıvırıyorsunuz. Şu şekilde. Ardından kılıfınızı takıyorsunuz. Şimdi bu kılıf şeffaf ama mat bir kılıfınız olduğunda görünmeyecektir. Hafif, çok hafif bir bombe yapıyor kılıfın arkasında. Arabada olduğumuz için çalıştırayım arabayı. Buradan şarj edeceğim çünkü. Telefonu kablosuz şarj olan bölgeye koyuyorum. Şarj olmaya başlıyor. Kırmızı ışığı yandı. Ekran açıldı. Kaldırıyorum. Tekrar koyuyorum. Şarj olmaya başlıyor. Şimdi bir amper çıkış verdiği için bir amper çıkış verdiği için tabi adaptör kadar hızlı şarj edemiyor tabii ki. Ki genelde kablosuz şarjlar genelde çok hızlı değildir. Artık yeni teknolojide ilerliyor tabii ama e, biraz da telefonu normal şarja göre bir tık daha fazla ısıtıyor diyebilirim. Ve bir sorununu yaşamadım şimdiye kadar. Bayağı da kullandım görüldüğü gibi. O yüzden bunun hakkında anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.